Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olarak, videoların altına yorum bırakarak ve de katıl butonundan yapacağınız bağışlarla kanalımızı destekleyebilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilir, Twitter'dan bizi takip edebilir ve de abone olun yanındaki zil tuşuna basarak videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün yine her cumartesi olduğu gibi haftalık tarama listesiyle karşınızda olacağım. Bugün arkadaşlar diğer haftalık tarama listelerimize göre şöyle bir farklılık var. Hemen farklılıklardan bahsetmek istiyorum. Burada geçen haftanın ortalama hacimleri var ve bu haftanın ortalama hacimleri var. Ve bu ortalama hacimlere göre de bir değişim satırları olduğunu görüyorsunuz. Yani burada geçen haftaya göre şirketlerimiz hacim olarak ne durumda, bunlara bakacağız ve burada da değişim olarak ön plana çıkan şirketleri burada anlatmaya, teknik analizini yapmaya çalışacağım. Yani bakacağız, eğer önemli dirençini geçtiyse bunlardan bahsedeceğiz ve gerçekten de gözümüze çarpıyor mu çarpmıyor mu bunlara bakacağız. Şimdi öncelikle burada hemen değişime bakmak istiyorum. Öncelikle şunu da söyleyelim tabii ki ona bakmadan önce. Biz tüme baktığımız zaman geçen hafta 116 milyarlık bir işlem hacmi ile işlem görmüş. Baktığımız zaman bu hafta 76 milyarmış. Yani burada %34'lük bir düşme olduğunu görüyoruz. Burada da bir miktar satışlar gelmiş, para çıkışlarının geldiğini görebiliyoruz. Şimdi değişimi şöyle büyükten küçüğe doğru sıralayalım ve baktığımız zaman değişim olarak ön plana çıkan ilk şirket burada Çan 2 Termik. Geçen hafta 6 küsür milyonlu ortalama işlem hacmine sahip olan şirketimiz bu hafta 73 milyonluk bir ortalama hacme sahipmiş. Zaten bu hafta biraz enerji şirketleri de ön plana çıktı. Çan 2 Termik'in yani hacimsel değişimi geçen haftaya göre %1048, gerçekten de inanılmaz bir değişim var. İnanılmaz bir hacimlenme olduğunu görebiliyoruz. Çan 2 Termik'e şöyle grafik olarak bakacak olursak da bakın Çan 2 Termik zaten burada zirvelerine çok çok yakın olduğunu görebiliyoruz. Eğer zirvelerini aşarsa şöyle ufak çizgimizi çizelim. Yani burada ufaktan bir çanak formasyonu oluşabileceğini söyleyebiliriz. Yani burada eğer buraları aşarsa şöyle 77 liradan şöyle bir çanak boyumuzu alalım. Yani 77 liradan gelebileceği yer yaklaşık olarak burada 120 lira civarlarına doğru hareketlenmeler gelebilir. Tabii burada 100 liranın üzerine kırması kaydıyla. Şimdi Diğer bir şirketimize bakalım. Diğer bir şirketimiz burada bakın İsfas. İsfas'a baktığımız zaman da geçen hafta ortalama hacmi 2.27'ymiş ve bu hafta 12 milyona çıkmış. Aslında hacimler size çok küçük gelebilir ama burada yüzdelik olarak değişim fazla olduğu için ön plana çıktığını da söylemem gerekiyor. Baktığımız zaman bakın %438'lik inanılmaz bir değişim de olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şurada hemen İsfas'a da bakalım. İsfas'a baktığımız zaman şöyle haftalık bakalım. Haftalıkla daha iyi göreceğimizi düşünüyorum. Bakın burada 3.86'lık çok çok önemli bir direnç bölgesi varmış. Bunu yukarıya doğru kırdığını görüyorum yanlış görmediysem. Evet. Çünkü son kapanışımız burada 4, yani 4 tam olarak 4 fiyatında kapatmış ve 3.86'nın üzerine atmayı başarmış ve de hacimli olarak atmayı başardığı için de açıkçası bir sonraki direnç bölgesinde test edebileceğini düşünüyorum. Burada bakın 5.94'lük bir 2021 zirvesi var. 2021 Nisan zirvesi. Yani buralardan buralara doğru bir hareketlenme gelebilir. Bu da yaklaşık olarak %48'lik bir hareket demektir. Yani bakalım İsfas ilerleyen dönemlerde 5.94'e doğru hareketlenmeler yapabilecek mi? Çünkü gerçekten de hacimsel olarak iyi olduğu zaman 3.86 bu dirençleri kırdığında daha güzel hareketlenmeler gelebiliyor. Hacimsel olarak bakmadığımız zaman bu hareketler çok da anlam kazanmayabiliyor. Şimdi diğer bir şirketimiz burada Pınarsu. Hemen Pınarsu'ya da grafik olarak bakalım. Şimdi Pınarsu'ya baktığımız zaman bu hafta itibariyle %22 düşmüş. İnanılmaz bir düşüş bu. Tabii çok da fazla primlenmiş. Yani baktığımız zaman 14 Şubat'ta 3 lira olan Pınarsu 3 liralardan 9.16, yani 3 kat civarında bir artış yakalamış. Yani buralardan ciddi miktarda yükseldiğini söyleyebiliriz. Burada 6.5'luk şu an fiyatı var. Eğer bir miktar daha düşmeye devam ederse şöyle haftalık olarak bakın 5.51 önemli bir destek bölgesi olabilir. Günlük baktığımız zaman destek yeri var mı diye şöyle burada da yine 5.55 var. Yani çok da fazla farklı yerler değil. Yani 5.55, 5.51 buralar önemli destek bölgesi olabilir Pınarsu için. Yani bu seviyeleri takip etmek gerekir diye düşünüyorum ve baktığımız zaman da son 3 gün sanırsam taban yapmış. Bu anlamda da birazcık da tedbirli olmakta fayda var. Şimdi gelelim diğer bir şirketimiz olan Bobet'e. Şimdi Bobet'e baktığımız zaman da hemen grafik olarak bakalım. Şöyle haftalık olarak bakmak istiyorum. Evet, haftalık olarak baktığımız zaman da şöyle bir trend çizgisi çekmek istiyorum. Trend çizgimize baktığımız zaman da bu hafta itibariyle yukarıya doğru kırıldığını görebiliyoruz. Ve burada aslında biraz yamuk olacak ama böyle şöyle bir çanak kulp formasyonu da olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada çanağımız var. Şurada da kulbumuz var. Şöyle çizelim. Evet, bu şekilde bir kulbumuz var ve bu hafta itibariyle bunu yukarıya doğru kırdığını söyleyebiliriz. Şöyle hemen çanağımızın boyunu da şöyle alacak olursak.
Ve bunu da yani bu kadarlık bir mesafe kadar da gideceğini formasyon gereği düşünüyoruz ve baktığımız zaman da formasyon hedefimiz aşağı yukarı burada 10 lira civarlarında gözüküyor. Yani bakalım Bobet 10 lira civarlarına gidebilecek mi? Eğer giderse de yaklaşık olarak şu anki fiyatı 7.33, baktığımız zaman burada %36'lık bir potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada diğer bir şirketimiz Orçay. Hemen Orçay'a da bakalım. Orçay'ın da sanırsam yakın zamanda bir bedelsiz bölünme onayı gelmişti. Şimdi Orçay'a baktığımız zaman burada aslında bu hafta çok da hacim olarak yani 28 milyondan 96 milyona önemli bir artış yakalamış. Ama bu hafta çok da harekete geçirmemiş. Yani %5'lik bir düşüş var. Baktığımız zaman şöyle 6.09'un önemli bir destek olduğunu görebiliyoruz. Yani aslında 6.09 önemli bir dirençmiş baktığımız zaman ve bunu 29 Ağustos haftasında yukarıya doğru kırmış. Yani tekrardan buralara doğru gelirse alınabilir diye düşünüyorum. Onun dışında şöyle günlük baktığımız zaman da dirençlerine şöyle 6.70, 6.97, yani şuradaki şöyle ufak çaplı bir trend var şurada. Tekrardan çizelim şöyle. Evet, böyle çizdiğimiz zaman bakın bunu yukarıya doğru atamamış. Yani buralardan tepki de görebilir. Yani eğer 6.09'a gelip buralarda hani 7.29, 7.38, yani buralara böyle gel git gel git şeklinde hareketlenmeler yapabilir. Şimdi bir başka şirketimiz burada Bioen. Bioen'i daha önce de anlatmıştık. Çok daha aslında temel olarak güzel bir şirket. Şimdi Bioen'e baktığımız zaman, evet yanlış Bioen'i açtık. Şimdi Bioen'e baktığımız zaman şöyle haftalık bakalım, daha güzel olacak. Haftalık baktığımız zaman çok çok önemli bir direnci kırdığını görebiliyoruz. Burada Biotrend Enerji'nin 12.54'lük tarihi bir zirvesi vardı ve bunu da artık yukarıya doğru kırdığını görebiliyoruz. Burada artık bizim hedef fiyatımız çanak formasyonunun hedefi olan, burada aslında bir nevi bir çanak formasyonu var ve bu çanağın da hedef fiyatı da yaklaşık olarak hemen şöyle ok işaretiyle çizelim. Şimdi 4.68'den yukarıya doğru gelmiş bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yukarıya doğru da kırdığı için aşağı yukarı şöyle çanak kadar gidecektir diye düşünüyorum. Hemen şöyle yukarı doğru çizdiğimiz zaman hedef fiyatımız yaklaşık olarak 20 liralar civarında görünüyor. Şu anki fiyatına baktığımız zaman 12 liralarda, yani buralardan şöyle tekrardan alalım. 12 liralardan yaklaşık olarak %59'luk yani %60'lık bir potansiyeli olduğunu görebiliyoruz. Formasyon hedefi olarak bakın Bioen mesela çok çok önemli bir direnci kırmış. Onun dışında Bobet de yine bakın Bobet de dikkat çeken şirketlerden bir tanesiydi. Bakın bu da önemli direnç bölgelerini aşmış. Yani bundan dolayı bu şirketlerde hareketlenmeler olabilir diye düşünüyorum. Onun dışında başka ne vardı? İspas'ta da yine önemli direnç bölgeleri kırılmıştı. Bir de son olarak şöyle Ak Enerji'ye bakalım.
Ak Enerji'ye baktığımız zaman da şöyle haftalık olarak bakın burada önemli direnç bölgesini zorladığını görüyoruz. Şurada 2020 zirvesi var. O da 2.78'miş. 2.78'i zorladığını ama geçemediğini görüyoruz. Eğer bu bölgeler geçilirse burada yine bir formasyon hedefimiz var. Formasyonumuz yine çanak formasyonu. Çanak formasyonu şöyle yukarıya doğru kırması halinde de şöyle hemen çanağın boyunu alalım. Ve çanak formasyonunun hedef fiyatına bakacak olursak da yaklaşık olarak şöyle eğer yukarı doğru kırarsa burada 4.36 civarlarında önemli bir hedef olduğunu da söyleyebiliriz. Yani şu anki fiyatına baktığımız zaman da 2.72 buralardan %60'lık yine BIOEN gibi bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Ama burada hala kırılım söz konusu değil. O da önemli. Yani burada kırılım daha gelmemiş. Kırılım gelmesi halinde almak daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir video yaptık. Yani aslında bir nevi geçen haftaki videonu biraz farklılaştırdık bunu. Geçen hafta sadece ortalama hacimlere bakıyorduk ve buna göre bazı hisselere bakıyorduk. BIST 100, BIST 30'a bakıyorduk ama bir tane arkadaşımız bir yorum yaptı. Bana da çok mantıklı geldi. Yani ortalama hacimlere bakmak yerine geçen haftanın hacimlerine göre ön plana çıkan şirketlere bakmak daha mantıklı olabilir şeklinde. Ben de bu hafta böyle bir video yaptım. Umarım buradaki şirketler, özellikle bakın burada dirençlerini aşan şirketler ön plana çıkarsa gerçekten de mutlu olurum. Ve de baktığımız zaman burada mesela Çan 2 Termik zaten çok çok tepelerde görünüyor ama mesela İsfas önemli dirençlerini aşmış. Bobet yine aynı şekilde, BIOEN de yine aynı şekilde dirençini aşmış olarak gözüküyor. Yani burada bundan sonra her cumartesi bu şekilde haftalık tarama listesini oluşturmayı düşünüyorum. Yani bu haftaki favori listelerime baktığım zaman burada İsfas, Bobet ve BIOEN olduğunu söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Ve videoyu kapatmadan önce geçen hafta bu yorumu yapan arkadaşlara teşekkür ediyorum buradan. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.